Gusül abdesti nasıl alınır? Gusül abdesti, vücudun tamamını suyla yıkayarak manevi temizlenmeyi sağlayan bir ibadettir. Gusül abdesti almak farzdır ve özellikle şu durumlarda gereklidir. Cünüplük, cinsel ilişki veya rüyalanma sonrası. Kadınların hayız, adet ve nifas lohusalleri sona erdiğinde gusül abdesti nasıl alınır? Bir. Niyet edilir. Kalben gusül almak için niyet etmek yeterlidir. iki. Eller ve avret mahalli yıkanır, temizlik sağlanır. üç. Normal abdest alınır. Ağza ve burna su çekilerek iyice temizlenir. dört. Bütün vücut yıkanır. Su, kuru yer kalmayacak şekilde her yere ulaştırılır. Dikkat edilmesi gerekenler. Ağza ve burna su iyice çekilmelidir. Vücutta kuru yer kalmamasına özen gösterilmelidir. Gusül abdesti alırken mahrem yerler örtülmeli ve israf edilmemelidir. Bu şekilde alınan gusül abdesti ile hem maddi hem de manevi bir temizlik sağlanmış olur. Kadınlarda küpe ve örgü. Gusül abdesti sırasında suyun deriyle temas etmesi zorunludur. Bu nedenle küpe deliğinin iç kısmına suyun ulaşması gerekir. Küpeler takılıysa hafifçe oynatılarak suyun geçmesi sağlanmalıdır. Örgü saçlar açılmadan gusül alınabilir. Ancak saç diplerine suyun ulaşması gerekir. Eğer su saç diplerine ulaşmazsa örgü açılıp yeniden yıkanmalıdır. Erkeklerde sakal. Sakalı sık olan erkekler elleriyle suyu sakallarının diplerine ulaştırmalıdır. Sakalın arasına suyu iyice geçirmek guslün şartlarındandır. Eğer su ulaşmazsa gusül tamamlanmış sayılmaz. Gusül alırken vücutta kuru yer kalmamasına özen gösterilmelidir. Gusül abdesti ve vücuttaki maddeler. Yağlı boya, vücudun herhangi bir yerinde yağlı boya varsa ve suyun deriye ulaşmasını engelliyorsa, gusülden önce boya tamamen temizlenmelidir. Çünkü guslün geçerli olması için suyun tüm bedene temas etmesi gerekir. Oje, kadınların tırnaklarında oje varsa suyun tırnaklara ulaşmasını engellediği için gusülden önce ojeler tamamen çıkarılmalıdır. Suyla temas eden şeffaf veya nefes alan ojeler bile guslü geçerli kılmaz. Sonuç? Gusül abdesti almadan önce vücuttaki su geçirmeyen maddeler mutlaka temizlenmelidir. Bu, guslün sahih olması için gereklidir. Banyodan sonra vücudunuzda boya kalıntısı görürseniz, bu durumda gusül abdesti tekrar almanız gerekmez. Ancak boya kalıntısının suyun vücuda tam olarak ulaşmasını engellediğini fark ederseniz, o bölgedeki boya temizlenmeli ve suyun deriye ulaşmasını sağlamalısınız. Yani eğer boya suyun geçmesine engel oluyorsa, örneğin yoğun bir madde ise önce o bölgeyi temizleyip sonra yeniden gusül almanız gerekir. Ancak boya suyun geçmesine engel olmuyorsa sadece kalıntıyı temizlemek yeterlidir ve gusül tekrar alınmasına gerek yoktur.
Gusül abdesti için niyet banyoya girmeden önce yapılmalıdır. Gusül abdesti alırken niyet kalben yapılır. Dil ile ifade edilmesine gerek yoktur. Yani banyoya girmeden önce ben gusül abdesti almak niyetindeyim şeklinde kalben niyet etmek yeterlidir. Banyoya girmeden önce niyetinizi yaptıktan sonra gusül abdesti alabilirsiniz. Gusül sırasında niyet etmek abdesti geçerli kılmaz ve gusülün geçerliliği niyetin önceden yapılmasına bağlıdır.